Bak. Sıradan. Etraflarını sıkıştırmamış hiç. Obruk gibi oturmuş hepsi de. Fidanların durumu kötü değil ama bunların diplerinden kök uçları hava aldığı zaman yazın kuruma yapar. Daha kuruduğu zaman daha kütle haline çekecek, kabuk kök uçları açıkta kalacak. Kurumalar yapar. Yani bunu yazık günah olur. Hepsi obruk gibi oturmuş. Etraflarını sıkıştırmamış, görüyor musun? Gel. Allah belanı vermesin sen. Aynı şu ayara getirse yeter. Ayakla doldursa bile ben yaptım mesela bunu. Diplerini sıkıştırmadı mı? Bak. Torbanın, poşetin kufa bile nasıl hala duruyor. Böyle bir şey olmaz yani. Bak bunlar benim diktiğim. Görüyor musun? Çanaklı çanaklı 10 numara 5 yıldız, bak görüyor musun? Ama bunlarda sıkıntı olmaz. Dipleri sıkıştırıldı, çok güzel. Bunları şimdi bir ay iki ay sonra şu en diplerini çıtır çıtır alacağız. Yani bu sıfır yaş budaması dedikleri şu işte. Şunu indirdik mi çıtır. Bak burada hiç çökme yok. Diplerini ne güzel sıkıştırdım ben. Ama geç bu tarafa. Böyle şey olur mu abi? Böyle şimdi bir şey söyleyeceğim de hadi neyse lanet olsun da. Fidanları dikerken etrafları iyi sıkıştırılacak. Çukurun içine bırakmış bırakmış. Suyu yiyince de zaten mezar çökmesi gibi oturuvermiş hemen. Hepsinde var diktiklerin. Allah belanızı vermesin sizin. Şuraya bak. Birinde değil, sıradan hepsini aynı şekilde gitmiş bak.
Lanet olsun yapacağınız iş. İnsan gibi yaptım bak ne güzel oldu. Ok gibi. Etrafını sıkıştırdınız mı? Çanağını da hazırladınız mı? Kök uçları açıkta da kalmaz. Bir gram çökme yok. Canı gönülden yapılan iş bu. Yerde namus belasına yapılan iş bu. Şuraya bak. Dikimde hatalar. Böyle bir şey olmaz abi. Koyunlar da atlıyor mis gibi de. Bazen insanın sinirini bozuyorlar işte. Aynı bu şekilde sıkıştırılacak. İş işin bir tane daha iş.